Bedi Besmele, Amin alayı. Osmanlı'da çocuklar 4-5 yaşına geldiklerinde ilk mektebe, bugünkü karşılığıyla ilkokula başlarken düzenlenen merasime Bedi Besmele veya Amin alayı denirdi. Amin alayı, dua alayı şeklinde de zikredilirdi. Amin alayı genellikle kandillerde veya pazartesi, perşembe günleri düzenlenirdi. Bu mektepler taştan yapıldıkları için taş mektep, küçük çocukların okumaları nedeniyle de sıbyan mektepleri olarak isimlendirilirlerdi. Bazen de mahallat mektebi şeklinde de ifade edildiği de olurdu. Bu mekteplerin esas gayesi, İslam'ın adab ve erkanını, Kur'an okumayı, yazı yazmayı, namaz kılmayı ve ilmihal bilgilerini öğretmekti. Buralarda isteyene tecvid de öğretilirdi. Çocuğun Kur'an okumaya başlaması ayrı bir sevinç vesilesi olur, bu durum mushafa çıkmak şeklinde isimlendirilirdi. Merasim için hazırlıkların başlaması. Çocukların 4. yaşının 4. ayının 4. gününde mektebe başlamalarına özen gösterilirdi. Mahalle mektebine başlama merasimi ailelerin varlıklarıyla mütenasip şekilde yapılırdı. Fakir aile çocukları baba, ana yahut bir yakını tarafından mektebe götürülür, hocanın eli öptürülür ve eğitilmesi için oraya teslim edilirdi. Orta halli ailelerde çocuk giydirilip kuşatılır, erkekse fesine, kızsa saçlarına süsler takılır, yakın akrabayla mektebe gidilir, derse başlatılarak hocaya dua ettirilirdi. Bundan sonra çocuklara birer ikişer kuruş dağıtılır, hocayla kalfaya da mendil ucuna bağlanmış birkaç mecidiye hediye edilirdi. Söz konusu merasimler, hali vakti yerinde aileler ve şehzadeler için bir düğün kadar ciddiye alınır, İstanbul'daki çok özel mekanlarda yapılır ve merasime padişahla devlet ricali de katılırdı. Bir çocuğun mektebe başlaması aile, hatta mahalle için mühim bir hadise kabul edilirdi. Evde hazırlıklar yapılır, çocuğa yeni elbiseler alınırdı. Yumuşak ve güzel bir minder doldurulur, imkanı olan aileler mor kadife üzerine sarı sırma klaptan işlemeli, kâr-ı kadim bir cüz kesesini çocuğun sağ omzundan sola doğru çapraz asmak için hazırlardı.
Merasimden önce mektebin ilahi takımı haberdar edilir veya başka mekteplerin daha güzel sesli ilahi takımları tutulurdu. Çocuk yeni kıyafetiyle, zihin açıklığını ve hayatının yeni safhasında muvaffak olmaları duasıyla himmetlerini istemek için Eyüp Sultan Hazretlerinin kabri şeriflerine götürülürdü. Daha sonra çocuklar mektepte toplanırlar, önlerinde hocaları, kalfa ve bevvabları olduğu halde ilahi takımını takip eder ve işaret edilen yerlerde amin diye bağırarak çocuğun evine gelirlerdi. Yüksek sesle ve koro halinde ilahiler okuyarak, arkadakiler de beyit aralarında yüksek sesle amin diye bağırarak neşe içinde yola koyulurlardı. Amin alayında okunan bazı ilahiler. Ya ilahi, başlayalım ismi Bismillah ile. Bu duaya el açalım ismi Bismillah ile. Sen kabul eyle duamız besmele hürmetine. İlmini eyle müyesser ya ilahel alemin. Ol Muhammed hürmetine medet eyle ya mu'in. İlmini eyle müyesser ya ilahel alemin. Kapına geldik niyaza ya ilahel alemin. Eyleyip mansur, muzaffer kullarına ya mu'in. Ben bilmez idim gizli ayan hep sen imişsin. Tenlerde ve canlarda nihan hep sen imişsin. Amin, amin. Senden bu cihan içre nişan ister idim ben. Ahir bunu bildim ki cihan hep sen imişsin. Amin, amin.